Anne içene.
Hı. Hangi renkten?
Bunu da, bunu da.
<laughs> Tamam hadi ama.
Şuradan.
Göster bakalım. Tamam. Tamam, oradan çıkabilirsin artık. Evet, aç bakalım.
Böyle açılıyor.
İstanbul'dayken erkek ne kadar
Aa, nasıl bir kap çıktı? Göster bakalım bize. Heh.
Ha böyle işte bir
O ne?
Böyle.
tanesi böyle maviydi.
Bunda dondurma yapacağız dedesi şimdi.
Tamam.
Öyle mi?
Evet, benim kızım şimdi dondurma yapacak.
Bu da nerede açılıyor?
Şimdi onu buraya koy bakalım kabına. Koy bakalım kabını şöyle güzelce koy. Heh.
İkisi aynı renk olmasın ama
Ama ben buna koymayalım ya.
Doğdum.
Tamam hadi koydun mu? Şimdi bir tane kırıyoruz. Büyümix.
Bu.
güzel bakalım peki.
Wow.
Ne renk çıkacak?
Bilmiyorum ki.
Şimdi açalım bunu.
Kırmızı muhabbet
Sonra buzdolabına koyacağız.
Şu an
Evet, sonra buzdolabına koyacağız.
Laf anlatıyor.
Bunun içine doğru.
Evet.
Sen niye durmuyorsun yerinde?
Bunlar böyle.
<laughs> Hani öyle.
hiç olmaz ya.
<laughs> Oh yala götür. Güzel mi?
Anne, dökeyim de.
Evet. Dök bakalım.
Bak.
Kaşıktan yardım alabilirsin İdil.
Evet.
Şurada kaşık getirdim sana. Yardım alabilirsin kaşıktan.
Ha burada şöyle 2-3 sefer yaptım tamam zaten.
Aferin be. Çok güzel. Şimdi dondurmamız olacak. Evet, hepsini boşalt hadi. Kaşıktan yardım al.
Ya anladın mı?
Evet, şimdi Büyümix'le dondurma yapacağız. Oh. Koy koy koy.
Şimdi
Evet, bize anlat.
asalaha.
<laughs>
Diğer dedim dediğimiz de suyu suyu bu da ondan.
Tamam. Tamam.
Şimdi şurada açıyoruz.
Şimdi bir tane daha açtık. Şöyle büyük bir dondurma olsun istiyoruz, değil mi?
Aha. Oo.
Benim bak böyle yapıyorlar.
Evet, son nokta atışında yaptım İdil gerçekten.
Ya bakın.
Oğlum işte yerine alıştık. İşte buradan eve götürüyorsun sen tekrar. Burada yumurtlamazsa eve götürüyor. Burada bir daha şey yapman lazım.
Bu son noktada.
500 satacağım çiftini.
Tamam, son lokmayı da onu da koydun.
500 de çiftini satacağım orada.
Ah, evet yavrular.
Evet, tabii yiyoruz da bir yandan.
Onları alacak mı?
4 çiftini 2000 liraya okutacağım.
Oo, ne güzel evde otur.
Oldu mu ama şu bunu da koy da artık hadi dolaba atalım.
Yavrular yavrular bilmem lazım.
Artık bizim ek işimiz değil, tek işimiz o olacak.
Uuu, çok güzel.
Ne kadar?
Evet, şöyle de gösterelim bakalım arkadaşlar.
Kaç lira yavru?
Son hali için heyecanlıyız.
Öğretmenler eskiden simit satıyormuş, şimdi suç satacak.
Hadi el salla bakalım.
Neden hoca?
Evet, koyduk bakalım. Hazır olsun, alacağız.
Zevkli yapmışsınız.
Güzel olmuş mu?
Hı hı.
Tamam, hadi yiyebilirsin artık.
Yemek gibi yapmamışlar.
Gene.
Elini mi öpeceğim?
Yapacağım tabii lan
Bayram harçlığı getirdin herhalde bize.
Sen Mehmet dayının izinden gelemiyor musun zaten?
Nasıl oldu? Ben şu anda onu
Korkuyorum.
Yani bu sefer şeyden korktu.
bildim bakın.
Evet.
Muhammed'den.
Bakın.
Öyle mi? Niye aşkım?